Selam arkadaşlar, ben Metin Hoca. Ee, canlı yayınlarımızdan sonra bir de size e, YouTube kanalımız üzerinden ulaşmaya çalışacağız. E, dolayısıyla da videolar hazırlayıp oraya yükleyeceğim ki e, geometri netleriniz biraz daha yükselsin istiyorum. E, yani biraz daha faydamız size dokunabilsin. Hedef bu, amaç bu. E, farklı farklı yayınlardan farklı farklı sorular seçip e, önünüze koyacağım. Bugün yeni nesil sorulardan oluşan ilkini, ilk soru o, e, dizaynı size vereceğim arkadaşlar. E, on sekiz on dokuz sorudan oluşan e, bir anlatım yapacağım. E, yeni nesil sorudan oluşuyor. Dikkat edin. Yani eski tip sorular üzerinden gitmeyeceğim. Yeni nesil soruları vermeye çalışacağım size. E, bu çerçeveden biraz e, iyi dinlemenizi istiyorum ve gerçekten faydalı olacağına inanıyorum. Umarım geri dönütünüz de olur bu çerçevede. Ee, bu arada Eğitim Vadisi yayınlarına teşekkür ediyoruz. Ee, hazırladıkları güzel sorularla e, bizi önümüze getirebiliyoruz. Sonraki aşamada farklı yayınları da sizin önünüze getireceğim. Ee, ilk sorumuz arkadaşlar, ilk sorumuz şu. Dikkat edin. Ee, eski tip soru aslında. Mantıken bakarsanız eski tip soru. Neden? Eski tip soru. Çünkü hatırlayın arkadaşlar. Çok iyi hatırlayın. Şöyle bir çalışma yaptığımızda ve biz kırık doğrular oluşturduğumuzda, hatırlayın, kırık doğrular oluşturduğumuzda sağa ve sola bakanlarla ilgili bir e, büyük ihtimal bir anlatım almışsınızdır. Yani siz eğer buraya A, A şuraya B derseniz o zaman e, buradakiler e, diyelim ki sağa baktılar. E, bir de sola bakanları istiyorsanız buraya da X ve Y dediğinizde o zaman arkadaşlar sağa ve sola bakanlarla ilgili bir yaklaşımınız varsa o zaman yapmanız gereken işlem belli olmuş oldu. Bu da nedir diye sorarsanız e, yaklaşık olarak şunu rahatlıkla size söyleyebilirim ben. Hemen yazıyorum. A artı B eşittir X artı Y'dir. Peki bizim bu yeni nesil sorumuzda bu mu var? Evet. Ee, karşılıklı yollar verilmiş. Kırık doğrularla oluşturulan bir ifade. Ve arkadaşlar e, bu yolun A noktasında bulunan bir kaplumbağa noktalı çizgileri takip edip karşı tarafa geçecek. Şimdi aynı mantık. Eğer bu doğrularımız birbirine paralel ise ki paralel, o zaman ne oluyor? Buradaki kırk ile şuradaki x'in toplamı. Yani ben aşağıya yazıyorum. Bakın kırk artı x eşittir. Nereye? Tabii ki yetmiş artı elli arkadaşlar. yetmiş artı elli. kırkı buradan çıkarırsam on kalır. E dolayısıyla da x eşittir yetmiş ile onun toplamından seksendir. Aradığınız çözümünüze arkadaşlar D şıkkında mevcut.
İkinci e, sorumuzda sizle beraberiz arkadaşlar. Yine dikkat ettiyseniz burada bir katlama sorusu var. Katlama sorularla ilgili söyleyebileceğim yaklaşım şu. Bakın aslında ben de burada katlayabilirim. Yani katlanan ifadeyi kullanmak istersek bu şekilde bir katlama yapabiliyorsunuz. Katladığınız yere dikkat etmenizi istiyorum. O da o da dikkat ettiğiniz yaklaşım şu olacak. Bakın ben şurada bir kırmızıyı seçeyim. Kırmızıyı göstereyim. Ha, şuradaki ifadem bakın. Şuranın açıortay olması lazım. Eğer aşağıda yirmi verilmişse burada yirmidir. O zaman şurada yirmi dikkat ettiyseniz. Sonra otuz altı vermiş buraya. Onu da kabul ediyorum. Şunun toplamını alıyorum. Yani aslında ben ne alıyorum? otuz altı ile kırkın toplamını. O da kaç ediyor? yetmiş altı. Peki dikkat ettiniz mi? Neye dikkat edecektiniz? Burada bir ikizkenarlıktan bahsediyor. E, dolayısıyla arkadaşlar yetmiş altı tepe açısı. Yani yüz seksenden yetmiş altıyı çıkaracağım. Bu durumda yanılmıyorsam yüz dört kalıyor. E, yüz dört neresi? yüz dört burasıyla aha burası arkadaşlar. Yani burada dikkat ettiniz mi? Yani M B açısıyla eşittir M C açısı olmak zorundadır. İkizkenarın özelliğidir. O zaman ben bu yüz dördümü ikiye böldüğüm zaman elli iki gelecektir arkadaşlar. Yani siz şuraya rahatlıkla elli iki yazabilirsiniz. Peki bundan sonraki aşamada ne yapacaksınız diye sorduğumda arkadaşlar şunu görmüş olmanız lazım. iki iç bir dış, yani şurayı veren mantık. Çünkü benden orayı istediğine göre istediği yer burası. Yani x eşittir ne olacak? otuz altı artı elli ikiden dolayısıyla cevabınız seksen sekiz olacak. Öyle bir şıkkımız da var. C şıkkı doğru cevap olacak bu soruda. Arkadaşlar üçüncü sorumuz şu an ekranda. Dikkat ettiyseniz ikizkenar bir üçgende bir döndürme sorusu var burada. Bu döndürme sorularla ilgili arkadaşlar. Yani şurası yanlış değilsem bakın yirmi beş derece döndürülmüş. O zaman buranın yirmi beş derece olması lazım. E şimdi burası yüz yirmi olduğuna göre, ikizkenar da olduğuna göre arkadaşlar şu köşelerin kaç olması lazım? otuza otuz olması lazım. E bu durumda ben buraya da otuz yazdığımda şuraya da otuz yazacağım. Bak dikkat edin. Hatta döndürüldüğü için buralarda otuz olduğunu söyleme hakkınız var. Peki bunun dışında söyleyebileceğiniz başka bir şey var mı? Ben bir renk değiştireyim, mavi olsun. Şimdi dikkat edin. Ben x'i istiyorum, işlem itibariyle doğrudur. Şimdi buradaki yirmi beş ile A buradaki otuzun toplamı şurayı elli beş yapar. Buna elli beş olması için mecburen buranın da artık yirmi beş olması lazım. Çünkü otuz ile yirmi beşin toplamı elli beş olacak. E, buranın yüz seksen olduğunu hesap ettiğimizde yani x artı yirmi beş eşittir yüz seksen olduğunda burada x'in değeri yüz elli beş bulunacaktır. Ve doğru cevabınız E şıkkıdır.
Dikkat edeceğiniz en iyi, en e, önemli nokta şurası bakın arkadaşlar. Yukarıdaki A B C üçgeni A noktası etrafında yirmi beş derece döndürülüyormuş ve sonraki oluşan da A, A, B üstü C üstü yeşil üçgeni aşağıda verilmiş arkadaşlar. Dikkatinin döndürmüş olan ifade. Çok basit. iki iç bir dıştan ve bir de bir yüz seksenden soru geliyor. Cevabınız yüz elli beş. Dördüncü sorumuz ekranda şu anda arkadaşlar. Yine e, mantık bir katlama sorusu. E, katlama sorusu aşağıda verilmiş zaten. Ben o zaman şunu yazma hakkım var. Ben bunları isterseniz bir kırmızı renkli seçeyim. Dikkat edin bakın nedir? Şurası X olmak zorunda. Çünkü burada bir katlama var. Katlamadan dolayı bir açıortaylık var. Hatta şurası buraya eşittir. Ama bu çift çizgi buradaki çift çizgiye. O da buraya eşitmiş. Tamam. otuz iki, otuz iki olabilir burası. Bura altmış dörttür. Buranın altmış dört olması buranın da altmış dört olmasını gerektirir. Çünkü katlamadan dolayı B B üstüne dönüşmüş dolayısıyla kullanabilirsiniz. O zaman yazıyorum ben iki x artı şurada bir altmış dördüm var üçgenin bir köşesinde altmış dört. Burada da bir otuz iki var üçgenin bir köşesinde otuz iki. Toplamı yüz seksen olmak zorundadır. Burada iki x artı doksan altı eşittir yüz seksenden. Bundan bunu çıkartın. Ne kaldı? yüz seksen doksan altıyı çıkarsanız seksen dört kaldı. iki x seksen dört. X'in değeri kırk iki arkadaşlar. Aradığınız sonuç. Zaten bizden x'i istiyordu. Cevabımız kırk iki. Şimdi arkadaşlar dikkatinizi çektim. Yine bir katlama sorusu. Zaten önümüze gelecek olan katlama soruları. Ee, geçenlerde canlı yayından duymuştum. Bir katlama sorusu geldiği zaman hemen öğrencinin aman bak işte bir katlama daha geldi, ben bunu yapamıyorum mantığı vardı. Halbuki arkadaşlar yani şu üçgen ile bu üçgen eş olmak zorundadır. Çünkü onun üzerine katlandığı için. O zaman buradaki açı da x'tir. Hatta buradaki açıya nokta koyayım. Şuradaki açıda nokta olacak. Hatta buranın dahi katlandığını ve bunu da tek çizgiyle göstereyim. Bu sadece katlamayı göstermek için e, kullandığım bir ifade. Şimdi istiyorsanız böyle bir mavi renkle işin içine gireyim. Şimdi dikkat edin bakın ikizkenar. O zaman burası yetmiştir, şurası yetmiştir. Katlandığı için ha burası otuz beş, burası otuz beş olacak. Dikkat edin bakın otuz beş, otuz beş. O zaman soru bitti bakın. Şuradaki x değeri bir dış açı. E, kırk ile otuz beşin toplamı. Soru uzatılabilir ama uzatmayacağım. iki iç bir dıştan. Yani x eşittir kırk ile otuz beşin toplamı ve x eşittir yetmiş beştir. Aslında daha da uzatma şu şekilde değerlendirebilirdim ben. Eğer işlem itibariyle yapmak isterseniz burası da yetmiştir. O zaman e, nasıl bir uzatma yapabilirdim? Farklı bir renk göstereyim size. Pembeyle göstereyim bakın. Dikkat edin. otuz beş ve yetmiş. A bakın otuz beş ve e, yetmiş. Yani yüz beş. E, yine hakeza x'in değeri kaç olacaktır? yetmiş beş. Yani farklı farklı yöntemlerle gidebilirsiniz. Ben ne yaptım ama? Ben buradaki e, kırkı aldım. Şuradaki otuz beşi aldım. iki iç bir dıştan x'i bulmaya çalıştım. yetmiş beş aradığınız cevap Diyarbakır arkadaşlar. Ve arkadaşlar altıncı sorumuzdayız. Bu altıncı sorumuzu da nasıl çözerim şimdi? Katlandığı için söylüyormuşum. Şimdi ben şöyle bir çubuk alsam acaba yanlış yapmış olur muyum? Aynen arkadaşlar. Bakın şöyle bir katlamadan bahsediyoruz biz. Ama biz katlama için ne konuştuk arkadaşlar? Biz dedik ki şunu kullanma hakkımız doğar değil mi bizim? Yani şundan dolayı bakın şuradan bahsediyorum. A burası açıortay. A burada açıortay. Bunun dışında arkadaşlar şurası altmış beş ya. A burada altmış beş. Yani bahsettiği yer A şu köşe altmış beş. E tamam. E zaten bir üçgenin oluşumu ve x artı y istiyor benden. E şimdi ben ne biliyorum bakın. Ben ne biliyorum? Ben bir üçgen oluşturduğumda arkadaşlar iç açıların toplamının yüz seksen olduğunu biliyorum. Ama dışarıya taşırdığımda da nelerin olduğunu görürüm ben. A şuraya A desem, A buraya B desem, A buraya C desem dış açılar toplamı. A artı B artı C'nin toplamı üç yüz altmış. Benim sorumda da o var. Bakın ne var? Burada X var, burada Y var. Yazıyorum X artı Y artı. Ama altmış beşi kullanamıyorum. Neyi kullanacağım? Tabii ki yüz on beşi kullanacağım. Yani yüz on beş eşittir üç yüz altmış. Birbirini arkadaşlar yüz seksene tamamladıkları için yüz on beşi kullanıyorum. X artı Y eşittir. E ne oldu arkadaşlar? Şimdi yüz çıkarsam iki yüz altmış, bir de on beş daha çıkartmam lazım. iki yüz kırk beş. iki yüz kırk beşimiz umarım şıklarımızda vardır. Bakalım. Evet arkadaşlar E şıkkında var. Yani çok muammalı, çok uzatmalı bir soru tarzı değildi zaten arkadaşlar. altmış beşi taşımanız soruyu bitiriyor zaten. Evet arkadaşlar şimdi bir başka sayfadan soruları seçmiştim. altı sorudan sonra bu başka bir sayfamız. ÖSYM tarzı soru tiplerinden geliyor arkadaşlar. Birinci sorumuz. Ee, yine katlama sorularına devam etmek istiyorum. Bu da bir katlama sorusu sonuç itibariyle arkadaşlar ama bildiğim bir şey var. O da nedir? Yani burada x varsa burada da x var arkadaşlar. Yani eğer kalemi kullanmak istersen maviyle kullanayım. A şuraya bir x yazıyorum. O zaman buraya iki x'tir. E buraya iki x ise aha burada nedir arkadaşlar? iki x. Çünkü A köşesi A üstü köşesine katlandığı için. Ama bir şey daha var. Can alıcı bir durum var. Nedir diye sorarsanız bakın dikkat edin. A burası A buraya eşit. E o zaman bu x ise burada x'tir. Hatta bir şey daha da söyleyeyim. Katlandığı için burada x'tir. Çünkü açıortay burası açıortay bakın. Ama orası bize lazım değil. Şimdi bu durumda soruyu çözüyorum ben. Ne yapıyorum? X bu köşede, iki x bu köşede, iki x bu köşede. Yani toplamda yazıyorum bakın. iki x artı iki x artı x. Yani toplamı beş x oluyor. beş x'in değeri yüz seksen, x'in değeri otuz altı arkadaşlar. X'i istiyordu bizden. Bu da C şıkkı doğru yanıtımız olsun.
Şimdi arkadaşlar yeni nesil soru. Yeni nesil soru ne demek? Yeni nesil soru e, günlük ya da güncel hayatla ilişkilenen soru mantığı demek. Yani şurada bir baza verilmiş ve bu bazadan bir soru çıkartılmış. Yani ben şimdi eğer eski sistemde olsaydı şöyle bir şey çizseydim, şöyle bir şey çizseydim ve burayı çizmiş olsaydım ama deseydim ki size burası aha buraya eşittir, bana ikizkenar üçgen diyecektiniz. Şimdi baza, yani kalkan kapaktan bahsediyorum arkadaşlar. Bakın yukarı doğru <clears throat> bir kapağın e, kalktığını görmüşsünüz. E şimdi bu durumda bu kapak için şöyle bir yorum yapma hakkımız doğuyor. Ben kırmızı renk varsa bir seçeyim, görmenizi istiyorum. Şurada bakın, şurada bakın şu çizgimi çiziyorum ben. Şu kırmızı çizgiyi çiziyorum ben. Biraz böyle kalınlaştırdım, görmenizi istiyorum. Şimdi burada da arkadaşlar bazanın bir kenarı var. Görüyor musunuz? Evet, bu alt tabaka. E bunlar birbirlerine eşit olmasalar üst üste gelmezler arkadaşlar, bilginiz olsun. Yani benim bu e, yanda çizmiş olduğum e, mavi üçgenle aynı mantığa geliyor. Ha buraya A demiş, ha buraya da B demiş, buraya da C demiş. Peki verilenler nedir? B açısı iki x, yani burası iki x. C açısı da üç x. O zaman burada üç x'tir ikizkenar olduğu için. altı x toplamda sekiz x. sekiz x yüz seksendir. Benden ne istemiş? A B C istemiş. A B C iki x istiyor. O zaman burayı dörde bölüyorum. Bakın benden burayı istiyor ha. Burayı istediği için. Burayı da dörde bölüyorum. Şunu dörde böldüğümde iki x'i bulmuş oluyorum. E bunu da dörde böldüğümde kaç gelmiş oluyor? kırk beş. E zaten bu iki x aynı zamanda M A B C açısı demektir. Yani aradığımız sonucumuz arkadaşlar kırk beş derecedir ve kırk beş derecede A şıkkında var. Şimdi arkadaşlar üçüncü sorumuzu görüyorsunuz. Bu çerçevede değerlendirelim. Şimdi bakın ne diyor? Ee, yani okumakta fayda var aslında, soruları okumadan geçmeyesiniz arkadaşlar. Ben göz ucuyla okuyorum sonuç itibariyle. Ama A B C üçgeni biçimindeki bir kağıt varmış ve bu kağıdı önce B'yi A ile çakıştırıyor. Sonra da C'yi A ile çakıştırıp ona göre e, ne yapmaya çalışıyor? Bizim için bir katlama sanatı oluşturuyor. Eğer B A'ya gittiyse arkadaşlar alttan gösteriyorum. Bakın tabii kalem özelliğini kullanmak istiyorum kırmızıyla. Kırmızıyla. Şimdi bu durumda şunu görmenizde fayda var diyorum. Bakın doksan derece. Yani burası buraya eşit. Hatta A şura buraya eşit. Aynı mantık diğeri için geçerlidir. Yani ben desem ki şurası dik olacak arkadaşlar. Ama burası buraya eşit diyeceğim. Şurayı da iki çizgiyle göstereyim. Eşit olduğunu göstermiş olayım. Şimdi bu durumda bu durumda neler çıktı ortaya onu görmek istiyorum ben. Ee, yanlış değilsem arkadaşlar maviyle bir göstereyim ben.
Şuraya M deseydim, aha burası M olmak zorundadır. Buraya N deseydim burası N olmak zorundadır. E şu köşe var ya arkadaşlar, yani iki iç bir dıştan, burası iki M. Hatta burası nedir? Burada iki N'dir. Üçgenin iç açıları gereği yirmi artı iki M artı iki N toplamı yüz seksendir. yüz seksenden yirmiyi çıkarın yüz altmış. yüz altmış ne oldu? iki parantezinde M artı N. yüz altmışı ikiye böldüm. M artı N'in değeri seksendir. Peki bizden ne istiyor? Bizden B A C'yi, yani A bunun tamamını istiyor benden. Bunun tamamı şurada da var, görüyor musunuz? Yani benden M B A C açısını istiyorsa eğer, o zaman benden hem artı N'i istiyor hem de yirminin toplamını istiyor. E bu durumda burası seksen, bir de yirmi var. Sonucumuz kaç olacak? Tabii ki yüz olacak arkadaşlar. Üçlü bir sıralamaya tabi tuttuğu için şekil biraz küçük görünüyor arkadaşlar. Alttaki şekilden iş yapmaya çalıştım. Cevabınız yüz olacak. O da B şıkkı aradığınız sonuç olacak. Şimdi arkadaşlar dördüncü soruda bir bakalım ne verilmiş bize. İkizkenar verilmiş. Ha, ikizkenarı biliyoruz zaten arkadaşlar. Şuradaki taban açıların bir eşitliği söz konusu olacak zaten, onu biliyoruz. Ama bir katlama sanatı var arkadaşlar. Şuradaki açımın A buraya da eşit olması gerektiğini düşünüyorum. E, dolayısıyla oradan da soru çıkartabilirim bence. E ne yapacağım? bir. Zaten burada da bir açıortayı var. İkizkenar da zaten. O zaman buraya M dersem şuraya M. O zaman burası nedir benim için? iki M'dir. Ha, açıortayın bir özelliği daha var değil mi? Neresi de arkadaşlar hatırlayın. Aha burada açıortaydır. O zaman ben ne yapıyorum? yüz seksenden yirmi dördü çıkarıyorum. Ne olacak cevabım? yüz elli altı. yüz elli altıyı da arkadaşlar ikiye bölüyorum. M'yi bulmak için bunu yapıyorum ben. Böldüğümde cevabım yetmiş sekiz gelecek. Yani burası yetmiş sekiz, şurası yetmiş sekiz. Peki M'yi bulabiliyor muyum? Evet arkadaşlar. üç M. Bakın şu üçgeni iç açılar toplamından buluyorum ben. üç M artı üç M artı yetmiş sekiz toplamı yüz seksendir. Bundan bunu çıkartın cevap yüz iki. yüz ikiyi neye böleceğim? üç M'ye değil mi arkadaşlar? Yani otuz dört oluyor, evet. M'nin değeri kaçtır? M'nin değeri otuz dörttür. Şimdi M otuz dört olunca iki tane otuz dördüm de kaç yapacak? iki ile çarptığım zaman altmış sekiz. O zaman şu köşe altmış sekiz olacak. Çünkü burası da altmış sekizdir arkadaşlar. Şimdi biraz renk değişikliği. iki iç bir dıştan arkadaşlar. Ben ikizkenar özelliğini kullanmadım. Şunu kullandım. Hemen yazıyorum. X artı yirmi dört eşittir altmış sekizdir. X eşittir sekizden dört çıkar dört. altıdan iki çıkar dört. X kırk dörttür ve cevabımız C şıkkı.
Şimdi arkadaşlar beşinci sorumuz elimizde. Bakalım beşteki sorumuzda neyimiz var bir görmek istiyorum ben. Ee, yukarıdaki verilen üç dik üçgen eştir. Ha, eş olunca ne olacak arkadaşlar? Açılar eşit olacak. Kenar uzunlukları birbirine eşit olacak. Onu göreceğiz. Ee, bunları birbirine yapıştırdığına göre de ha, bakın o zaman şunu görme hakkımız var bizim. Yani benim e, şu köşeleri dik deme hakkım var. Çünkü dik köşeleri birleştiriyor arkadaşlar. Dikkat edin. Hatta şu kenar bu kenara eşittir arkadaşlar. A burada buraya eşittir. Onu da söyleyebilirsiniz arkadaşlar. Kullanabilirsiniz. Buraya x'e burada x'tir arkadaşlar. Dolayısıyla da x x buraya iki x'tir. Arkadaşlar elim değdi herhalde, bir geri gelsin. Şimdi dikkat edin. Yani x x a burası iki x. iki hiçbir dıştan arkadaşlar. Şuraya iki x ise burada x olmak zorundadır. Hatta o zaman burada nedir? iki x. Burada iki x. Çünkü eşlik var. Eşlik olunca açıların eşitliği de var. Kullanabilirsiniz. E bitti arkadaşlar. Şuradaki iki x, a buradaki x. Yani toplamı üç x. üç x eşittir doksandan x eşittir otuz. Ya da şunun toplamı yüz seksendir. Yani altı x eşittir yüz seksenden bölseniz altıya x eşittir yine nedir arkadaşlar? otuzdur. Aradığınız cevabınız E şıkkında var. Arkadaşlar altıncı soruda da yine iki aşamada verilmiş bir sorumuz var. İkizkenar bir üçgenden bahsettiğini görebiliyorum ben burada arkadaşlar. Çünkü niye? A B eşittir. Dikkat edin bakın çizdim ben. A B eşittir A C. Ve kırk derece verilmiş. O zaman kırk derece verdiğine göre demek ki burası yetmiştir. Bu da toplamda yetmiş olacak. Ama katladığı için şurası ne olacak bizim için açıortay. Demek ki burası otuz beşe, şurası otuz beş olacak. Burada yetmiş olduğuna göre o zaman şunu yazma hakkım doğar. Bu ikisinin toplamı yüz beş ettiğine göre burası yetmiş beş. E burada katlandığı için iki ne, ne oluyor arkadaşlar bizim için ne oluyor burası? Burası açıortay. E şimdi bunun toplamını da x'i de katsam o zaman x artı yetmiş beş yetmiş beş yüz ellidir. Toplamı etti yüz seksen. Bundan bunu çıkarttım. X'in değeri kaçtır arkadaşlar? otuzdur. Bu konuda hemfikir olalım. Cevabımız da C şıkkı gelsin. Evet arkadaşlar. Yapmış olduğum hazırlık buydu. Ee, bundan sonraki aşamada yine bu katlamalı, döndürmeli arkadaşlar kesmeli sorulara devam edeceğiz. Ee, YouTube kanalına atacağız. Ee, oradan takip edip izlersiniz. Ee, tabii ki çözemediğiniz tüm soruları yine bizimle paylaşırsınız arkadaşlar. Ee, bir şekilde sizleri eğitmek bizim boynumuzun borcu olsun diyormuşum arkadaşlar. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıklı kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.